Bitkiler birbiriyle nasıl iletişim kurar? Bitkiler, sessiz ve hareketsiz gibi görünseler de aslında oldukça karmaşık bir iletişim ağına sahiptirler. Peki kök saldıkları yerde nasıl haberleşirler? Öncelikle bitkiler kimyasal sinyaller yoluyla iletişim kurar. Örneğin bir bitkiye zararlı bir böcek saldırdığında yapraklarından uçucu kimyasallar salgılar. Bu kimyasallar havaya karışır ve yakınlardaki diğer bitkiler tarafından algılanır. Uyarıyı alan bitkiler savunma mekanizmalarını önceden aktive eder. Örneğin yapraklarını daha acı hale getirerek böceklerin ilgisini kaybettirirler. Yani bitkiler adeta tehlike yaklaşıyor diye birbirlerini uyarır. İkinci iletişim yolu ise toprak altından gerçekleşir. Ağaç kökleri mantarlarla simbiyotik bir ilişki kurar. Bu ilişki sayesinde oluşan mikorizal ağ, bitkiler arasında bilgi ve hatta besin paylaşımına olanak tanır. Bu ağ üzerinden bir ağaç, susuzluktan zorlanan bir başka ağaca su iletebilir ya da bir annenin yavrusuna destek olması gibi. Yaşlı ağaçlar genç fideleri besleyebilir. Bu sistem, ormanın sağlıklı kalması için hayati öneme sahiptir. Ayrıca bazı bitkiler titreşimlere bile tepki verir. Araştırmalar, bir tırtılın yaprağı çiğnerken çıkarttığı titreşimleri hisseden bazı bitkilerin bu sese özel savunma bileşenleri ürettiğini gösteriyor. Kısacası, bitkiler sandığımızdan çok daha zeki bir yaşam formudur. Kokular, kökler, mantarlar ve titreşimler aracılığıyla sessiz ama etkili bir iletişim kurarlar. Onlar konuşmaz ama birbirlerini çok iyi duyarlar.